Benimle birlikte Büyükada'da bir gün geçirin. İlk olarak deniz taksiyle Büyükada'ya geldik. İskeleye ulaştığımızda bizi buggy ile birlikte aldılar. Otele giriş gerçekten çok güzeldi. Yemyeşil bir manzara, harika bir atmosfer vardı ve bizi çok tatlı Ice adında bir köpek karşıladı. Sonrasında hemen odamıza geldik. Bu arada otelin hayvan dostu olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Bize gönül rahatlığıyla köpeğimiz Cookie ile geldik. Sonrasında yemeğe gittik. Ne yazık ki çok açtım. Ondan dolayı <laughs> çekmeyi unutmuşum her şeyi. Kahvaltıdan sonra İstanbul'da nadir bulunan yer altında olmayan ve deniz manzarasına sahip bir spa alanına geçtik. Açıkçası bu otelde en beğendiğim yerlerden birisi oldu. Orayı da size göstermek istedim. Annemle birlikte sauna ve buhar odasını kullandık. Spa'dan hızlıca çıkıp köşk turuna geçtik. Otel modern ve tarihi yapıların birleşiminden oluşuyor. Dileyen misafirler köşk tarafında da kalabiliyor. Bu arada bu köşk geçmişte yanmış ama sarnıç kısmı hariç diğer tüm bölümler birebir şekilde yeniden inşa edilmiş. Tek sarnıç kısmı yanmamış yani. Bu arada hava yağmurluydu. Normalde yağmurlu olması beklenmiyordu ama bence yağmurlu havası da aşırı güzeldi. Sonrasında köşk turumuzu yaptık. Çok güzel bir köşktü. Sonrasında çay saati yaptık. Ben odaya dönüp saçımı ve makyajımı tekrardan yaptım. Çünkü yağmurdan dolayı hepsi bozulmuştu. Ya Cookie onu bırakacağımız sandığı için bavulların üstüne çıkmış, kıyamam. Ve fotoğraf çekimi için de tekrardan köşke çıktım. Bu arada otelde nereye giderseniz gidin İstanbul'un manzarasını görüyorsunuz. Ama çok değişik bir şekilde İstanbul'da değil gibi hissediyorsunuz. Yani İstanbul'u görüyorsunuz ama İstanbul'da değilsiniz gibi. Çekimden sonra odaya gelip duş aldım, maske yaptım ve biraz dinlendim. Sonrasında akşam yemeği ve parti için hazırlandık. Yemeğe indiğimizde bu kez aşırı tatlı Pepina karşıladı bizi. Pepina aşırı tatlı bir köpek. Gerçekten hayatımda dokunduğum en yumuşak köpek gıdığı vardı. Yumuşacık. Özellikle akşam yemekleri muhteşemdi. Çok farklı ama birbirine çok yakışan tatlar vardı. Erken yatmaya alışkın olduğum için akşam uyanık kalabilmek adına bir tane espresso shot içtim. Sonrasında Sarnıç'ta düzenlenen partiye geçtik. Önce kısa bir fotoğraf çekimi yaptık. Ardından parti başladı. Otelin özel kokusu da o gece yapıldı ve tanıtıldı. Kokulara karşı özel bir ilgim olduğu için bu deneyimin bir parçası olmak çok güzeldi. Partiden sonra cilt bakımı yapıp maske yapıp yattım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar, izlediğiniz için çok teşekkürler.